Beraber okuyalım. Merhumun yakını olan İstanbul'dan cenaze merasimine gelen Sedat Hocam da dua yapmak üzere ileriye buyursun.
Değerli dostlar, değerli hocam, musallada bulunan Mehmet kardeşimizi en güzel şekilde anlatmaya çalıştı. Bizler ki Mehmet kardeşim gibi diyar-ı gurbette hasret çekerek vatan toprağına, sizin gibi dostlara hasret çekerek yaşayan dostlarınız olarak Mehmet kardeşimle son zaman iki Ramazan'ı burada geçirdim. Beraber oruç tuttuk. İnanın onun zahiri görünüşünden çok iç alemi beni ilgilendiriyordu. Bilerek, araştırarak yaşamak istiyordu. Ve bana iz bıraktı. Saatlerce iftardan önce veya iftardan sonra bir yere buluşup baş başa 3-4 arkadaş, hocam şu nasıl olur, bu nasıl olur, bu nasıl olmalı diye sorular soran bir, sizin çoğunuzun bilmediği bir öğretim üyesidir. Yani Avrupa'da üniversitelerde ders veren birçok meziyetinin yanında bir bilim adamıdır. Köyümüzden, Madenli'den böyle bir bilim adamının şu anda ahiret yolculuğuna uğurluyoruz. Ben Kolcuoğlu ailesi olarak uzaktan ve yakından gelen sizlere aile adına teşekkür ediyorum. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin. Mübarek Miraç kandilinin gölgesi altında bulunuyoruz. Rahmet bulutlarının üzerimizde dolaştığı şu anda, musallada bulunan merhum kardeşimizin ruhunu şad etmek niyetiyle kılmış olduğumuz cenaze namazını ve diğer ibadetlerimizi kabul eyle. Hasıl olan sevapları başta sevgili Peygamberimizin, diğer peygamberlerin, ashab-ı kiramın, hanedanı ve ehl-i beytin, bütün geçmişlerimizin kısaca kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahına ayrı ayrı hediyeler gönderiyoruz. Ulaştır ya Rabbi.
Allah'ım özellikle musallada bulunan merhum kardeşimizin, Mehmet kardeşimizin aziz ruhuna ikram ediyoruz, ulaştır ya Rabbi. Ruhunu şad eyle. Allah'ım affetmeyi seversin. Musallada bulunan merhum Mehmet kulunu şu anda üzerimizde manevi bulutların dolaştığı mübarek Miraç kandilinin yüzü hürmetine affettiğin kullarından eyle. Ahiret yolculuğunu hayırlı eyle. Geri kalmış kederli ailesine, sevenlerine, dostlarına, cemaatine, bizlere sabrı cemiller ihsan eyle. İbret alıp kardeşçe yaşamayı nasip eyle. Bizler de musallaya gelmeden inancımızı, imanımızı en güzel şekilde koruyan, yaşayan ve musallaya gelirken o ruhumuzu teslim ettiğimiz anda ederken sağımızda Kur'an, kalbimizde iman, dillerimiz ki buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Allah'ım huzuruna gelmeyi nasip eyle. Bizleri de arkasından böyle ihlasla dua yapacak, amin diyecek, hakkımızda şehadetten vurulacak dostlar merhuma nasip ettiği üzere cümlemize nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin.
Kolcuoğlu ailesi adına hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet. Şu taşın kenarına koyalım mı? Hayır. Koyalım mı? Çevirecek miyiz? Çevirelim. Bir dakika. Burada dönelim. Burada dönelim. Bir saniye. Heh. Geçiyorsun. Sen gel bak. Biraz. Koyalım. Az daha gidiyorsun. Bir dakika. Taşın üzerine koyuyoruz.
Ali.
Kenara koyalım.
Ali. Fark etmez ya.
Bak şuraya Metin abi. Şurası daha çok içeride. Buraya kimse çıkmasın abi.
Orası çökebilir ha.
Bir şey söyleyebilir miyim? Temiz toprak buraya biraz daha.
Orada küvet.
Ve ente ekremul ekremin. Allahümme inni es'eluke sabran cemila ve kalben selima ve rizkan helala ve duan müstecaba ve cenneten ve harira ve nezreten ve surura. Ya qadiyel hacat, ya mucibed davat, ya kâşifed durr vel beliyyat, ya alimel sirri vel hafiyyat. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana ve ente ekremul ekremin. İlahi ya Rabbi, ya Erhamer Rahimin. Tilavet olunan Kur'an-ı Kerimleri, okunan tevhid hatimlerini, Kur'an-ı Kerim hatimlerini dergâh izzetinde ahsen surette kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Hasıl olan sevabı ilk önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, şerif, latif, münevver ve mutahhar olana tarafımızdan acizane fakat halisane eyledik, ihsan eyle.